Mike Tyson otuz yedi maç boyunca hiç yenilmemişti. Üstelik kariyerinin en parlak dönemleriydi. Buster Douglas'la on iki roundluk maça çıkıyordu. Ancak Tyson hayranları maçın kısa süreceğini düşünüyordu.
Fighter who likes to work behind.
Forward uppercut. He's against the ropes. I've never seen.
And there's a right hand.
Mike Tyson mükemmel bir aparkatla Douglas'ı yere sermişti. Douglas hırsından yeri yumrukluyordu. Onun için her şey bitmiş değildi. Maç devam ediyordu.
Without the ropes, Mike would have gone down.
Evet, otuz yedi maçtır yenilgi yüzü görmemiş olan Tyson ilk defa bu kadar. Tyson yüzüne aldığı sert aparkatla kendinden geçmiş ve yediği yumruklarla yere yığılmıştı. Hakem sayıyordu. Ancak Tyson kendinde olmadığı için hakem maçı bitirerek nakavtı vermişti.